Elazığ Eczane Teknisyenleri Derneği tarafından Kültür Park'ta düzenlenen Elaziz'de Sağlıklı Günler etkinliğinin sonuna gelindi. Eczane Teknisyenleri Derneği Ramazan ayının ilk haftası Kültür Park'ta ücretsiz kan şekeri, tansiyon, kan oksijeni ölçümü ile vücut kitle indeksi ölçümü yaptı. Bir hafta boyunca vatandaşlara ücretsiz olarak hizmet veren Elazığ Eczane Teknisyenleri Derneği'nin standına ilgi oldukça yoğun oldu. Elazığ Eczane Teknisyenleri Derneği Başkanı Murat Kılıç etkinliklerini tamamladıklarını, bir hafta içerisinde 6500 ziyaretçinin sağlık taramasını gerçekleştirdiklerini belirtti.
Halkımız şu an çok memnun bir şekilde, mutlu bir şekilde ayrılmakta. Tansiyonları olsun, şeker ölçümleri olsun, vücut kitle endeksleri olsun. Hepsi güzel bir şekilde ölçülerek arkadaşlarımızca bilgilendirmekteyiz, bilinçlendirmekteyiz kendilerini. Gerekli yerlere yönlendirmekteyiz. Gelen tüm Elazığ halkına teşekkür ediyorum. Bu tarz etkinliklerimiz, konseptlerimiz devam edecek inşallah bundan sonra da. Bugün son bulmakta konseptimiz. İnşallah daha ileride ciddi anlamda büyük bir sayıyla karşı karşıya kaldık. 6500 sayısına ulaşmış bulunmaktayız. Ciddi anlamda sağlık problemleriyle ilgili bilgi almakta insanlar ve bu konuda gerçekten de yaptığımızda çok memnunuz. Çünkü ciddi anlamda bakıyorsunuz hastalarımızın birçoğu şekerinden, tansiyonundan haberdar değillerdi. Birçoğu ilaçlarını kullanmıyordu. Ve biz bu konularla ilgili kendilerine ciddi anlamda arkadaşlarımla, yöneticilerimle ciddi anlamda bilinçlendirme adına bilgi verdik kendilerine. Ve onlar çok memnun bir şekilde bize çok teşekkürlerini bildirdi. Bu konuyu yapmanızdan dolayı bize tebriklerini ki bu konuda Sayın Belediye Başkanımızın da bize destekler çok oldu. Kendileri de geldi bu konuda yaptığımız bu projeyle ilgili bize çok teşekkürlerini bildirdi.
Elazığ Eczane Teknisyenleri Derneği Yönetim Kurulu üyeleri Ümit Oral, Onur Uygur, Muhammed Gül ve Burak Gökalp ise Elazığlılara hizmet etmekten mutlu olduklarını söylediler.
Yaptığımız işi severek yapıyoruz. Ciddi manada bu projeyi hayata geçirmek için bayağı kafa yorduk, bayağı çalıştık. Çok tereddütlerimiz vardı. Elhamdülillah Ramazan ayının bereketi olsa gerek. Çok iyi gitti. Hem bürokrasi tarafından çok beğenildi. Akademik yapı tarafından misafirlerimiz oldu, çok beğenildi. Siyasi yapı tarafından çok beğenildi, misafirlerimiz oldu. Biz elhamdülillah dediğim gibi amacımıza ulaşmış olduk.
Hizmetimizi başkanımız önderliği bütün yönetim kurulunca karar aldık. Ve sağ olsun belediye başkanımız Sayın Mücahit Yanılmaz da desteklerini esirgemediler. Böyle bir etkinliğe imza attılar. Bizi yalnız bırakmayan herkese buradan teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, şu anda söylemek gerekirse başkanımızın belirttiği gibi 6500 civarında hastaya hizmet verildi ve şu anda gördüğünüz kadarıyla da devam etmekte. Evet. Bilgilendirmeler iyi bir şekilde yapılıyor. Bunun içinde kronik hastalarımız da var. Diğer hastalarımız da geliyor.
Vatandaşların ilgisi çok güzeldi. Bizler de tabii onları yönlendirdik. Gerek Onur abimizin de söylediği gibi doktorlarımıza eğer bir sıkıntı varsa onlara yönlendirdik. Bu şekilde yardımcı olabildik zaten biz de onlara.
Evet.
Başka bir yer...
Ama siz de yoruldunuz herhalde. Çünkü iftar sonrası çalışmak zor oluyor.
Aynen saat 12'ye kadar buradaydık. İftardan hemen iftarımızı yapıp hemen doğru buraya geliyoruz koşarak. Aceleyle standımızı hazırlayalım biz de onlara hizmet edebilmek için. Çok da güzel geçti. Biz mutlu olduk yani böyle bir şey bize olanak sağladıkları için.
Standımız bir hafta boyunca iftar, ezan, akşam ezanıyla beraber gece 12'ye kadar buradaydı. Ve gayet iyi ve gayet yoğun bir şekilde geçti. Elazığ halkına hizmet etmek tabii ki bizim için mutluluk verici bir şeydi ve biz de bunu başardık. Dernek olarak bunu en iyi şekilde başardık ve mutluyuz. Dernekteki başkanımız, yönetici abilerimizle beraber daha iyi işlere imza atacağımıza inanıyoruz.
İnşallah.